Basıyorlar.
Çatı.
Bir düştü.
Eğil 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 eğil. Aldık, eğilin, sakin olun.
Vücut diyorum rap.
Arka.
Arka arka. Tamam yerliymiş. Sakin olun. TNG'ler aynı anda. Tamam mı?
Bekleyin, kötüyüm ben.
Bekle.
Aynı anda.
Kötüyüm, bekle.
Şu an 3 kişi, dördüncü nerede bizim? Aynı anda, tamam mı? Beni takip edin, önden ben gidiyorum. Doping
Doping basmadım, dur bekle. Zırhım dolsun öyle gidelim.
Bastın mı doping şu an?
Doping bastım.
Go.
Hadi go.
Benim arkamda.
Şunları soyalım, şunları soyalım.
Hayır
Ne soyması, gel buraya.
Evden
Evden sıkıyor, dikkat et. Tamam, geri gel şimdi. Ölüleri toplayacağız, geri gel.
Geri gel, koru beni, koru beni. Orada soyma.
Al onu kenara getir. Bölgeye götür, al onu.
Dördü düşmüş. Bunu da alın.
Çatışma, çatışma.
Oğlum taarruz varmış lan bunlarda, yazık amına.
Aa sağ arka var.
Arka.
Gel gel, arkadan mı olacağız? Gel kal benimle gel, kal. Kal.
Gidiyorum.
Gel gel.
Resmen bu.
Düştü. Nak nak babana gel.
Düştü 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 düştü.
Bunlar kaç?